Evet, Özgür Özkol'un kumpasından sonra bir basamak aşağıdayız. İki maç lazım şimdi. Yani yapacak bir şey yok, kazanacağız bir şekilde. Videoyu kırk dakika bile olsa onuncu lige çıkacağım abi. Buna karar verdim. Tilt olmamaya çalışacağım. Yapıcı olacağım. Toksik olmayacağım. Maçları kazanmaya bakacağım işte. iki x'te ben daha güçlüyüm. O yüzden bekleyeceğim yani. Rakip başladığına göre başlayabiliriz şöyle. Logbait oynuyorsan ve yani başlamamışsan ki Logbait oynamıyorsun sanırım. Mega gelir bunun üstüne. Mega oynuyordu Banko. Tesla. Tamam. Hücum kartını bilmiyorum. Fıçı olabilir muhtemelen. Binici olabilir. Binici ise iyi olur. Hmm. Kahpe Özgür. Kahpe. Abi insan insana yapmaz vallahi ya. Gerçekten ya. Komik bir şey çıkmasa ortaya katil olurdum yemin ederim. Kanka hadi ya sen de. Hafif bir desten varsa oyna ya. Elektro alsam ne atarsın acaba? Megan var da senin. Şöyle elektro atacağım ya. Alev topun, zehrin, yıldırımın yok. Yalnız iksir zararına geçiyorum. Oynamadın herhalde. Berbat bir binici bu arada rakipten. Tamam, Pekka ile şuraya oyun kurabiliriz. Bu gavat toksik bir gavat bu arada. Tamam güzel. Çok fena yiyeceğiz onun kıvılcımını. Çok fena yiyeceğiz ama. Şöyle bir şunu atarım abi. Aynen. Aynen. G G gibi kanka. G G gibi. G G gibi bir daha emoji atma senin Allah'ına kitle. Ee, neyse. Neyse. Eşeğin şeyi de eridi. Tersten oyna hadi. Hadi tersten oyna bakayım nasıl oynuyorsun. Tersten oyna.
Ciddi mi? Yavru ejderin yaptığı? Yok ya, ciddi değil. Ciddi değildir ya yavru ejder. Değildir değildir. Ha, arkadan oynadı eşek. Eşek kafana sıçayım senin ben, eşek kafana. Güzel oldu bu arada arkadan oynaması. Şimdi her türlü binici ve şey hasarıyla vurmaya çalışacak. Aynen. Çok iyi oldu o ya vallahi. Tesla'da görmüyor şeyi ya. Abi daha ne kadar güzel olabilir her şey. Daha ne olabilir? Ee, it gibi saldırırsın öyle. Amına soktuğum seni. Bir daha bekleme. Senin o amına koyarım. Tamam mı? Sana var ya tecavüz ederim. Pezevenk. Pezevenk seni. Pezevenk. Amcıklık yapma bir daha. Amcıklık yapma, tamam mı? Şunu atıyor yani şunu. Nerede o orospu çocuğu nerede? Nerede o orospu çocuğu? He? Nihayet çıktım diyor yani, anladın mı? Bunu atıyor yani. Hani yarrağımın kafası diyor ki iyi oyuncuyum yani diyor. Kitabını şunu atıyor yani amına soktuğum. Biz de çıktık orospu çocuğu. Atıyor muyuz görgüsüz gibi? Ha? Hadi orospu çocuğu seni de kazanayım hadi. Aha King Kürt. Aha Kürt yazıyor lan. Oğlum Kürt'ü yeneriz oğlum. Bizde var. Greek, Kürt, bizde her şey her şeyi yeneriz böyle. Yaparız ya. Niye olmasın? O ne la? Oğlum bu köprüden bu orospu çocuğunu basmak moda oldu amına koyayım. Yalnız yavru ejder ona vuruyor. Evet. Hayır ya, vurmuyormuş. Neyse bu şey oynuyor muhtemelen. Bir şey diyeceğim. Hiç varil atmayacağım. Bunun fitisi var bak, biliyordum. Biliyordum. Amcıklığı tanıyacaksın. Amcığı tanıyacaksın hacı. Amcıyı iyi bileceğim. Bu maçta bizde olabilir şu an. İki tane mega geldi. Megaları yersen kendi sanla Pekka'yla. Maç kolay. Ya, yarısı atacak. Barizdi. Tamam, o Pekka'ya sikke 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 harcayacaksın. Aynen öyle. Aynen öyle paşam. Vur oğlum Pekka. Hadi bu oğlum be. Neyin var? Binicin var. Vur bu arada, bir şey olmaz. <clears throat> Bir tane vurabilirsin. Savunmayacağım. Arkadan şövalye. Şöyle. Oynayalım abi. Oynayalım. Top mu? Tamam. Şöyle yavru ejder. Yavru ejder böyle maçlarda çok kritik. Çok kilit. Şimdi bir problem var. Yavru ejder elimizden çıktı. Pekka'mızı eritebilecek maalesef. Şu an umarım tersten saldırmak aklına gelmez. Yoksa büyük problemlerimiz var. Arkaya attı bu arada. Yemezler paşam. Bir de şey atar mısın? Belki atarsın. Şöyle bir şey yapsam. Topun zaten zayıf. Şöyle çeksem sizi. Şöyle bir tane koysam. Zaten oraya çete atacaksın şimdi. Aynen. Arkasına atacak bir şeyin yok. Belki mega yetiştirirsem. Aa, o nereden çıktı amcık? Amına oğlu, onu nereden çıkardın? Ha? Amcığın fırlattı.
Gelir mi? O ne yapıyor la? <laughs> Bayılıyorum ya. Amına kodumun oğulları. İbneler ya. Vallahi. Abi şöyle bir şey bak. Şu araya. Şu araya. Aynen. Şu araya. Lan! Oğlum adam her şeyi attı amına koyayım. Benim suçum değil kanka bu. Benim suçum değil. Yalnız bu arada adam maçı kazandı amına koyayım ya. Evet. O köprüyü geçmesin. O daha kötü oldu amına koyayım. Gerçekten. İyi lan iyi tamam. O köprüyü geçmedi değil mi? Yarrağı yedik bu arada o zaman. Köprüyü geçmedi. Biraz vurabilir tamam, biraz vurabilir. Sorun yok, sorun yok. Biraz vurabilir. Tamam bu maçı alacağız. Bir şekilde alacağız. Bir şekilde. üç iksir hediye etti şu an. Aynen. Şöyle bir şunu atarım abi ben. Şeyimi de döndürürüm. Fıçı atacak çünkü. Tamam. Allah'tan fıçıyı öküz gibi kullanıyor. Gerçekten. Tamam bizde, bizde olacak maç bir şekilde. Bir şekilde. Aynen. Paşam benim. O Pekka eremez kolay kolay. Arkaya geldi kankam o. Hem de çok arkaya. Şimdi aha yarrağı yedin ha şimdi. Şimdi yarrağı yedin. Topum var. Top yetmez gibi. Aynen. Top yetmez gibi oraya vurduk biraz. İyi güzel. Çok vurmayın siz kanka. Tamam fıçıyı savunacağız artık. Nihai bekle geliyorum nihai. Bekle oğlum nihai. Hop şöyle önde keserim vallahi tek ona vurursun. Aynen öyle. Paşam. Yok bu adam bizi yenemez. Ben fıçıyı elimle döndürdüğüm sürece bu adam bizi yenemez. Ve ben de fıçıyı sürekli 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 elime döndüreceğim. Sürekli. Yok kanka ters de işlemez. Yıldırımımı da çakarım senin o amına soktuğumun fişekçisini. Sabahtan beri deli ettiniz beni. Amına soktuğumun özgürü. Amına koyduğumun özgürü seni. Amına koyduğumun özgürü seni. İbne. İbnelik puşluk adam ne, ne varsa yaptı ya adam. Adam ben saldırayım ki o saldıramasın abi. Bu iş böyle. Bu iş böyle. Bu iş böyle. Satmayacağım. Satmayacağım maçı. Koyacak geçecek koç binici. Koyacak geçecek koç binici. Amına soktuğumun. Ah ben de atayım hadi görgüsüz gibi. Ah. Hadi nihai. Ah. Al sana nihai. Şimdi bana yüzde kaç verdin acaba? Bana yüzde kaç verdin? Baba geç. Baba gitti nihai. Baba. Ne? Ananı sikeyim.
Ha geçtik oğlum, tamam. Sakin. Oğlum bir saniye, bunu aldım. My rank. Ha. bin altı yüz elli seksen tamam. yüzde altmış sekizini kazanmışız maçların. Oğlum animasyon vardı ama. Nihaiye geçme animasyonu. Her neyse ya. Sanırım Türkiye sıralamasına giremem bin altı yüz seksende. Çünkü sezonun sonunda yaptım yani yarrak gibi. Bakalım yine de tabii. Bakalım abi. Show more local. bin altı yüz seksen yok. Kassam girer miyim lan acaba? bin altı yüz seksen. üç maça giriyorum. üç maça bine giriyorum. Daha önce kassaymışım girermişim. Neyse şimdi siktir et ya. on beş dakika yirmi dakika olacak video. Bugünlük bu kadar yeter. Biraz sinir stres attık. Buradan da yarrak gibi sıradığımızı aldık. Tamam. Bu desteğe teşekkürler abi. Koç binici çok güçlendi gerçekten. Ya elektro gücü güçlü bir kart değil ama işte Pekka ile şeyi iyi. Enerjisi uyuşuyor yani. Çarpma da ben kullanmayı pek sevmiyorum. Kasırga e, yavru ejder zaten harika. Belki bir dahaki sezon haydut alırım şövalyenin yerine. Çünkü güçsüzleştirme gelecek bir daha şövalyeye. Yeterli. İlk defa nihaiye çıktık videoda. Özgür'e rağmen, Özgür'e rağmen.